Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün neler gelmiş böyle ya? Sizler bunları gördünüz mü arkadaşlar? Bu arada bir şeyden bahsedeceğim. Öncelikle şu ekranı vereyim sizlere. Arkadaşlar bugün şurada gördüğünüz gibi H ve A harflerinden 25x gelmiş. Bir de yan tarafında arkadaşlar bir tane araba var, burada görüyorsunuz. Bu arabada 18 TL gelmiş arkadaşlar. Şimdi bunları alacağız. Önce ücretsiz olandan tıklayacağım ve oyuna gelecek arkadaşlar. Hemen onu göstereyim. Ücretsiz olarak oyuna geldi şurada. Ha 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 birinci gün diye teslim edildi arkadaşlar. Ha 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 demekmiş bu. Yani Hay Day'ın ha ha ha'sıymış arkadaşlar. Şöyle A'yı göstereyim, bir de H'yi göstereyim arkadaşlar. 25'er tane var bunlardan. Şu şekilde ha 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 yazabiliyormuşsunuz yani. Ha ha ha. Ha ha. Ne kadar komik. Evet. Daha önce de şöyle bir şeyler vardı arkadaşlar. Şu vardı dün aldığımız. Bir de 100 tane arkadaşlar kaplumbağa vardı. Bugün kaplumbağayı alamayanlar, yani şu ödülleri almayanlar, şunu arkadaşlar ücretsiz olarak almayanlar bir altın alacak. Yani siteye girdiğinizde abi ben bunu unuttum, bunu alamadım, işte şöyle oldu böyle oldu derseniz arkadaşlar bir altın alacaksınız hediye olarak. Yani 100 tane kaplumbağayı kaçırmış oldunuz. Bunu da alabiliyor musunuz bilmiyorum ama bunu belki bir dahaki gün alabilirsiniz. Bugün girenler neyle karşılaşacak bilmiyorum. Bir yorumlara yazarsa da sevinirim arkadaşlar. Şu şekilde H harfini aldık. Şimdi bir de arabamız var arkadaşlar. Arabayı alacağız. Hemen arabamızı da alalım şuradan. 18 TL'lik bir arabaymış arkadaşlar. Arabayı da aldık. Arabayı da göstermek istiyorum sizlere. Birazdan ekranıma gelecek. Ekrana gelmeden önce Tom gelmiş arkadaşlar. Tom'u alalım. Tom'un alarm bildirim geldi. Bir dakikası varmış. Tamam, Tom gelene kadar arkadaşlar ödemeyi yaparım. Ben hemen arabayı alırım. Merak ettim çünkü nasıl gözüküyor. Onu da hemen sizlere göstereyim. Birazdan ekrana gelecek. Bonus olarak da arkadaşlar 100 tane cake anahtar geldi bana. Arabada şöyle alışverişe gidiyoruz diye bir arabaymış. Hemen şöyle aldık. Bakalım araba nasıl gözüküyor. Arabayı da, o araba küçükmüş biraz ya. Araba küçükmüş arkadaşlar ama olsun. Onu da şu şekilde almış olduk. Şöyle göstereyim abi. Yani ufakmış ya. Biraz daha büyük olsa da güzel olurdu ama yani fazla büyüğü de iyi değil ama olsun arkadaşlar. Şöyle küçük bir araba, domuzlar var işte. <laughs> İnek var. Arkada da arkadaşlar ördekler var. Alışverişe gidiyoruz diye bir arabaymış. Üzerine de arkadaşlar şöyle ha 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 diye emojisinin şeylerini de almış olduk. Hemen şuraya bakalım, bir bildirimimiz var. Bildirimler arkadaşlar ikinci gün hediyesi olarak gördüğünüz gibi 110 bine tamamlarsak buradan arkadaşlar işte anahtar anahtar bir şeyler verecek. Kilidi açacağız, malidi açacağız. Buralar bu şekilde anlayacağınız. Evet, şimdi dükkana bakalım. Dükkanda yeni ne varmış? Dükkanda daha önce gelen ürünü burada satışa sunmuşlar arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Şu an için ücretsiz bir tane bu varmış. Bir tane de bant veriyor. Bant severlere duyurulur. <laughs> Evet, buradan da bir tane bant var. Şunları almış olduk. Ben siteye tekrardan bir bakacağım. Sitede herhangi bir şey var mı bunları aldıktan sonra? Bunlar zaten bir kere alınabiliyormuş arkadaşlar. Şu an için fazla bir şey var mı? Ücretsiz olarak bir şey var mı diye bakıyorum. Fazladan yani.
Şu an için fazladan ücretsiz bir şey yok arkadaşlar. Onu da göstermiş olduk. Şunları aldık yani anlayacağınız ikinci gün ödül olarak. Evet, şurada bir tane <laughs> makinemiz açılmış. Hemen açalım arkadaşlar. Evet, bu makine neydi? Turşu makine. Bu makine adı ne? Ha, konserve makinesi. Valla şu konserveden çok soruyor. Ulan tıkladım gitti yaptırdı. Tamam. <laughs> Konserveden çok soruyor arkadaşlar. Hemen şunu yaptırmış olalım. Ne veriyormuş bize? Turşu veriyor. Kimçi veriyor. Kimçi de bayağı soruyor. Şu ne bilmiyorum. Kuru meyveler. Bunu da veriyormuş arkadaşlar. Tamam, bunları burada yaptırabiliyoruz artık. Ki kolay yaptırılıyormuş. Ürünlerin hepsi bende olduğuna göre bu kolaydır arkadaşlar. Tamamdır. Bunları yaptırabiliyormuşuz. Şimdi Tom kankamız geldi. Tom'u fazla bekletmeden hemen ürünlerimizi alalım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey, onu da göstereyim. Hatta şu çıkmışken şundan alalım. Bence bunu alalım abi. Bir de şuradan çark çevirelim Tom gelene kadar. Arkadaşlar dün sizlere bir short videosu atmıştım. Short videosunda gelecek etkinliklerden bahsetmiştim. Hatta onları da şimdi size ekrana göstereyim. Evet, Tom'u bir alalım. Tom kankam gitsin. Şuradan 9 tane getirsin arkadaşlar. Bu arada etkinlikten bahsedeceğim. Çarktan bir tane daha çevirsek mi? Bir elmasım var ama buradaki çarkta çok fazla güzel bir şey yok. Var da yani birer tane var arkadaşlar. Çok da önemli değil. Çarkı ücretsiz olarak çeviririm. Video çekene kadar gitmezse. Yine etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Kasaba ziyaretçileri mesela cömert ziyaretçiler olarak gelmiş. Cömert kasaba ziyaretçileri. Yani etkinliğin listesini ben şimdi size vereceğim. Şu Tom'u bekliyorum. Tom kankam gel bakayım. Tamam, Tom'umuz geldi arkadaşlar. Hemen alarm kurmam gerekiyor. 13.30'da kuracağım. Tamam Tom kanka senden aldık. Şimdi arkadaşlar etkinliği göstereyim sizlere. Etkinlik bu hafta gelecek olan etkinlik arkadaşlar. 29'dan 5 Ekim'e kadar çark çevirme malzeme genişletme etkinliği var. Pazartesi günü gitti, o geçti sanırım. Ya daha gelmedi pardon. <laughs> Bunlar gelecek vardır arkadaşlar. Pazartesi günü çark çevirme etkinliği var. Salı günü kamyon etkinliği var. O yüzden ben şu an hala seviye atlamadım arkadaşlar. Yani seviye atlayacağım ama kamyon etkinliği var. Çarşamba günü tekne etkinliği var. Perşembe günü gördüğünüz gibi çiftlik ziyaretçileri etkinliği var. Cuma balıkçılık ve cumartesi pazar da arkadaşlar kasaba ziyaretçilerine hayvan yemi etkinliği var. Bunu da arkadaşlar ben sizlere önceden bildiriyorum. Bunun da bilgisini short videolarında atıyorum arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi buradaki görevlerden arkadaşlar 4000'lik görevi yapacağım ben. Yani şunu yapacağız. Diğerlerini yapmıyorum. Hatta bunu 2x olarak göndereceğim. Evet, hemen şöyle 2x olarak gönderdik arkadaşlar onu. Diğerlerini kapatacağım abi. XP alıyoruz elbette ama şu an için elimdeki malzemeyi kullanmayacağım. Olmayan malzemeleri de yapacağız. Aslında şurada da 2.3'lük varmış. 2.2 istiyor. Hadi bunu da gönderelim arkadaşlar. Yani yüksek olanları şimdilik seçeceğim. Diğerlerini hiçbirini arkadaşlar kullanmayacağım. Çünkü salı günü biliyorsunuz kamyon etkinliği gelecek. O zaman arkadaşlar coşturacağız. Şu an için ürün listemi göstereyim sizlere. Yani ürün listem Şundan 78 tane olmuş. Şunları yani şu an için ben 20-20 yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ürünleri 20-20 yapıp bir şekilde yapacağım ya da 15-15 de yapabilirim. Çünkü 20-20 yetmeyebilir. Ürünlerden 20-20 yetmeyecek büyük ihtimal ama bakalım. Bu arada Tom'u da arkadaşlar 5 günlük Tom aldım. Bütün elmasları Tom'a harcadım. Şöyle görüyorsunuz 4 gün 5 saat sonra emrinde diye hala. Yani Tom aldım. Sizler de Tom alın bence eğer varsa elinizde. Tom'u değerlendirin çünkü 2x kamyon etkinliği gelecek. Onları ayarlamanız <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki ürünleri gösterdik. Şöyle onları gösterdik, bunları gösterdik. Şimdi bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Onu hemen bahsedeyim sizlere. Dün arkadaşlar 900 abone olmuştuk. Hatta yani şöyle bir tane short videosu atmıştım. 900 abone olursak sizlere bir tane araba hediyesinden verecektim arkadaşlar. Şuradaki gözüken arabadan. Saman arabasından verecektim. Yani bir arkadaşlar gelmiş kanala bot attı. Yani dün kanal 875 aboneden bir anda 975 aboneye çıktı. Yani 100 kişi bot olarak algıladı kanalda. Yani onun inmesini bekledim açıkçası arkadaşlar. Şu anda normal kıvama geldik. Yani 929 kişi normal abone olan kişiler oldu arkadaşlar. 974'ten 800'e tekrardan düştük. Daha sonra tekrardan yavaş yavaş arttı. Bununla demek oluyor ki şu anda normal kullanıcı olarak 900 aboneyi geçmişiz arkadaşlar. Ve bunun şerefine sizlere tabii ki bir adet arabadan vereceğiz. Buraya kadar izleyen bir kişi varsa bunu kazanacak arkadaşlar. Umarım buraya kadar atlatmadan izlemiştir. Bazı kişiler böyle ürünü almak için atlatarak izliyorlar. Umarım kardeşim atlatmadan izlemişsindir. Ama sen de haklısın. Şimdi burada ürün veriyoruz. Hızlı hızlı izleyip ürünü almak istiyorsundur ama eğer ürünü de arkadaşlar yani atlatarak izlediysen videoyu kardeşim, kazanan arkadaştan bahsediyorum. Videoyu tekrar baştan sona izlersen sevinirim. Yani benim için de o hediye olmuş olur. Şimdi gelin bir kişiye arkadaşlar şuradan bir arabamı alayım ben. Bir araba hediyemiz olsun arkadaşlar. Evet, şurada komple şu anda arkadaşlar 3 tane var. Bir tanesini sizlere vereceğim birazdan. Hadi bakalım. Şimdi QR kodunu alayım buradan. Sizlere de QR kodunu hemen göstereyim arkadaşlar. QR kodu indir diyorum. Siz göremiyorsunuz tabii ki ama ben size direkt resim olarak QR kodu göstereceğim arkadaşlar. Birazdan kazanan bir kişi daha. Hayırlı uğurlu olsun abi. Evet, şu da arkadaşlar şimdi QR kodu okutan bir kişi. Şurada gördüğünüz, şöyle yapayım. Şuradaki arabadan, şu araba var ya arkadaşlar. Şu arabadan kazanacak. Bunun da fiyatı zaten 300 elmas değerinde. 300 elmas değerinde izleyen takipçilerimden biri sevinecektir. Günlerdir takip edenler var. Bu arabayı isteyen çok kişi var arkadaşlar. Herkese tek tek veremiyorum ama Yani bazı böyle hediye ettiklerimiz oluyor. Bazı QR kod olarak verdiklerimiz oluyor. Yani kolay alınmıyor bu ürünler. Kolay alınmadığı için de herkese, her tanıdığımıza veremiyoruz. O yüzden diğer arkadaşlar kusura bakmasın. Yani samimi olduğum insanlar olabilir. İsteyebilirler ya da işte şey yapabilirler ama videolarda mecbur olarak veriyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu da şanslı bir kişiye gitti. Umarım şöyle bir şey istiyorum bu arada arkadaşlar. Kazanan kişiden, yani bu kamyonu alan kişiden bir tane short videosu istiyorum. Short videosunda arkadaşlar kamyonu gösterecek. Bir de benim kanalımı etiketlerse çok sevinirim. Yani bir tane ufak bir short videosu istiyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle bir sisteme geçiş yaptım. Yani bunu da geçmemiz gerekiyordu açıkçası. Hemen onu da sizlere göstereyim. Şurada arkadaşlar kanalın alt kısmına hediye kazananlar takipler diye bir yer açtık arkadaşlar şurada. Yani daha önce kazananlar birkaç kişi daha vardı ama şu an için arkadaşlar bu şekilde. Yani bir tane video çekmeniz yeterli arkadaşlar. Ufak bir short videosu çekmeniz yeterli. Mesela Elif'e bakalım. Elif ufacık bir video çekmişti. Şu şekilde arkadaşlar yapmanız ya da beni etiketlemeniz yeter. Elifciğim bunu başlığını değiştirirsen sevinirim. Başlığını en azından güzel bir şey yaparsan güzel olur. Sümeyye de mesela ya kendini arkadaşlar hani video konusunda çok fazla bilgileri olmadığı için direkt video çekip benim için gönderdiler kazanan kişiler. Yani bu şekilde QR kod alanlar. Mesela bu arkadaş Emir sağ olsun mesela direkt yazmış. Bu şekilde arkadaşlar yani böyle videolar üretiyoruz. Şu da arkadaşlar benim ana kanalım. Onu da burada göstereyim. Bu da ana kanalım arkadaşlar. Yani Brawl Stars kanalı. Brawl Stars oynayanlarınız varsa da orada da hediyeler veriyorum. Yani BS kanalı, oraya da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bugünün konularını hallettiğimize göre bugünün işlerini hallettik arkadaşlar. Şimdi ziyaretçilere falan bakalım. Ziyaretçiler bir şeyler bir şeyler veriyor. Şuraya bakalım. Başka bir şeyler var mı? Yani size verebileceğim bir ödül var mı diye bakacağım. Şu an için ödül yok arkadaşlar başka. Yani araba verdik 200 300 elmas değerinde arkadaşlar. Burada satışta görüyorsunuz. Bir gün 23 saat var. 300 elması olanlar da alabilir aslında ama yani hemen şöyle arkadaşlar şurayı bir alalım. Belki bir şey verir buradan. Yani ağaçlar falan filan bir şeyler gelir mi diye düşünüyorum. Gelmedi güzel bir şey. Şuradan bana bir şey vermişler. Hemen şunları alalım. Görevimizi bitirelim arkadaşlar. Bu gönderen arkadaşa da teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle gidelim. Şuradan balık tutacağız. Balıklarımızı bir tutalım çünkü görevimiz var arkadaşlar. 60 kilo balık tutmam gerekiyor. Ne göreviydi bu ya? İşte kulüp, biz normalde BS'de kulüp diyoruz arkadaşlar. Burada mahalle. Mahalle görevi var. Hemen şöyle balığımızı yakalayalım. Tamam, bir balık yakalandı abi. Bitti mi? Bitmedi.
Şunları bir atalım arkadaşlar. Aa, bir dakika, bunları atınca burası boş oluyor değil mi? Aa, direkt şey gelmiyor. Çok iyi. Kuşmuş gelmiyor en azından. <laughs> Hemen şöyle tutalım arkadaşlar. Şu anda arabayı alan kişi şu anda yok arkadaşlar. Şu anda arabayı alan kişi sevinçten havalara uçuyor. <laughs> İnşallah yani bizi takip eden güzel bir kardeşimize, ablamıza, abimize, kime çıktıysa arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyelim ona da. 1000 abonede de vereceğiz arkadaşlar. 1000 aboneye de az kaldı. Şu anda 936 mı 926 abonede falanız. 1000 abone yaptığınızda da bir tane daha hediyemiz olacak arkadaşlar. Onun da bilgisini tekrardan vereyim. Yani takip ettikçe, ben ürün alabildikçe sizlere hediye edeceğim. İkinci seviye partner olduğum için arkadaşlar bu tarz ürünlere ulaşmam kolay oluyor. Tabii ki kolay derken yani alabiliyoruz en azından. En azından alıp sizlere hediye edebiliyorum. Bazen ücretsiz ödüller de geliyor hiç iksir harcamadan. Onları da sizlere teslim edeceğim. Bir şekilde uğraşıyoruz arkadaşlar. Şu balık da benimle uğraşıyor. Kardeşim gelsene 2 dakika. Gel bak, böyle yapıp bırakıp gidiyorsunuz ya. Yani çok en sinir olduğum olaydır yani. Yakalıyorum, kaçıyor. Büyük balık kaçar. Kaçtı gitti. Yani 60 kilo yapacaktık. Gitti kardeş. Şimdi tekrardan görev alacağım. Görevleri ben bitiremedim. Herkes bitirmiş. Ama ben zor görevleri seçtiğim için onlar biraz sıkıntı oldu bende. Tamam, bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Balık tutma görevi de buradan şey oldu. Ben yine şurada üreteyim. Yani şunlardan üretilsin arkadaşlar ki gene balık tutma geldiğinde yapacağız. Burada neredeyiz? Burada bayağı bir ilerledik arkadaşlar anlayacağınız. Tavşan gidiyor. Ben bunu tam anlamıyorum arkadaşlar. Vallahi görevleri yapıyorum ama. Yani burada olayın ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Acemi Ligi'ndeyiz şu anda. Yani bu görevi bitirdik. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar benim yaptığım görevler. Yani çilek topla, patates hasat et, işte 75-75 yumurta topla, mısır hasat et, maden falan filan. Balık bayağı bir tutmuşuz anlayacağınız. Şimdi maden görevi var. Maden 257 diyor. Şurada 300'lük maden var. Bir de şurada 41 <laughs> tane. Oha. Kamyon görevi var ama ben kamyon göndermeyeceğim. Gemi varmış arkadaşlar. Der bitene kadar gemi diyor. Tekne görevini alalım. 2 tane tekne gönderince bitiyormuş. Öyle dedi arkadaşlar. 2 tane tekne gönderince bitirelim bu görevi de. Tekne de bayağıdır göndermemiştim ama tekne <laughs> oha, tekne ne istiyor? Tekne biraz şey ama neyse artık yardımlarla mardımlarla tekneyi götüreceğiz arkadaşlar. Yani şuraya bakalım, buradaki kasabadaki teyler bize ödül olarak başka bir şeyler verecekti. Ne verecekti bugün etkinliği ama bunlar vermiyor galiba. Yeni gelenler verecek sanırım.
Git kardeşim sen spa'ya. Buradaki yeni dükkanı açmıştık. Tamamdır. Şuradaki ödüllerimizi bir alalım. Ne var ne yok verelim. Bir tane balta geldi abi boşluktan. Bir tane daha balta. Niye hep balta veriyorsunuz kardeşim? Başka bir şey yok mu? Balta tuğla, balta tuğla. Teyzeciğim sen ne istiyorsun? Sen git kardeşim ya. Sen hiç uğramadan git. Şunları hemen arkadaşlar şöyle bakkala falan koyalım. Normalde bugün seviye atlayacaktım ama hatta seviyemi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani <laughs> atlayabiliriz aslında da bilmiyorum ya. Seviye atlasam mı bugün? Şeyi bekliyorum ya arkadaşlar. Kamyon etkinliği bekliyorum. Kamyon etkinliğine kadar aslında şurada 2 dakika seviye atlayayım ben ya. Neyse bu videoda seviye atlayalım. Kaç dakika oldu video? 15 dakika oldu. Tamam, ben biraz videoyu durduracağım arkadaşlar. Görevler gelsin. Görevleri yapalım. Bir seviye atlama olayına girişelim ya. Hadi bu videoda da seviye atlamış olalım. Tabii o kadar XP bulurum herhalde ya. Çok yoktu sanırım. Tam bakmadım ama 10.000 falan lazım herhalde. Bakayım. Yani 20 bin lazım gibi bir şey. Yani o kadar bir şey de buluruz yani. Ham ham gel bakayım sen. Aa, ham ham bant verdin lan. Eyvallah lan kardeş. Ama ben sana yemek veremiyorum galiba. Aa, varmış. Al kardeşim. Ham ham ilk defa bir şey veriyor herhalde arkadaşlar. Uzun zamandır ham hamdan bir şey alamıyoruz. Şuradaki görevler 1 1 1 1 istiyor. Bunlardan göndersek ne olacak ki? Hepsi aynı şeyden istiyor. Tamam ver gitsin abi. Ver abi, o görevleri de verelim. XP XP'dir abi şu an için. Şu an için XP XP'dir. Gönder abi. Evet, şurada bunu yapabilecek baba yiğit var mı bizim kulüpte? Bir deneyelim. Bizim mekanda bunu yapabilecek var mı? Şundan bulurum. Şundan var yine hesapta. Bundan bulamam. Şundan da bulamam. Bir yardım açalım bakalım. Bizimkilerden yapabilenler olacak mı? Şunu yaparlar. Şu belki biraz zor. 3 tane yardım açtık arkadaşlar. Diğer görevler 18 dakika sonra gelecekmiş. Bir 18 dakika olsun geçsin o zaman arkadaşlar. Çünkü bayağı bir XP almamız lazım. Ha, 10.000 XP mi kaldı? Bir dakika. Dur. Bir şeyler yaparız ya. Dur şunlardan da bir şeyler koparmaya çalışalım. Yani bunlar çok fazla bir şey vermiyor ama en azından şöyle verdikleri kadar alalım arkadaşlar. Bir şeyler de veriyorlar arada. Gel bakayım sütlerinizi koyalım sizin. Al bakayım havuçlarınızı koyalım. Al kardeşim havuç. Al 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 al. Tamam. Şunları da hemen bir iki tane havuç koyalım arkadaşlar. Şöyle içlerine birer tane ikişer tane. Tamamdır. Bunları da saldık. Şuraya da hemen yemlerini verelim. Şuraya da şöyle hemen verelim. Şunu da arkadaşlar şunlardan verelim. Ver abi. Sen de ver abi. Genepiler siz niye bir şey vermediniz bana? Verin bakayım. Ha, bunlar bir şey vermedi. Al kardeşim. Aa, biri yardım etti. Dur bakalım bizde Serap. Eyvallah teşekkür ederiz. Diğerini yapamamışlar. Olsun, şimdilik şöyle devam edelim. Burada arkadaşlar bunu yapabilirler diye düşünüyorum. Yani şundan şundan salsası olan her türlü şunu bulur. Bakalım.
Ponçi monçi conçi. Tamam arkadaşlar, kaç kaldı bizde? 21. Yani bitiyor. Çok az kaldı. 21 çok az kaldı. Biz alabildiğimiz kadar XP alacağız. Daha dükkan önlerini temizlemedim arkadaşlar. Onları alalım. Şunları bir alalım. Ya bunlardan da az buçuk XP'ler gelsin anlayacağınız. Şimdi maden yapacağız. Madeni doldurur şunları. Şöyle alalım ürünlerimizi. Yani çok fazla yaptıramıyorum ama yaptırdım mı da işte biraz yaptırıyoruz <laughs> arkadaşlar. Şunlardan tekrar koyalım. Tamamdır. Buradakileri yaptırdık. Çay yok, çay yok, çay çok sıkıntı. Şunlardan yaptıracağım. Şunlardan yaptırmışız abi. Bundan tekrar yaptırsın. Şundan biraz fazla soruyor görevlerde. Tamamdır. Şu yeni gelen makineden oha 3 saatte mi yapılmış o? O da iyiymiş abi. Şunlardan yaptırırım, yan hesaptan alacağım. Bunlar şimdi gerek yok. Burayı yaptırmışız abi. Şunları alalım, meyve sularını falan. Her şeyi şöyle hızlı hızlı toparlayalım. 3-5 veya XP gelsin anlayacağınız. Dondurmalarımızı alalım. Daha sonra buraları tekrar tekrar dolduracağım tabii ki. Çikolata, kaç gündür çikolata yaptırıyorum. Bir türlü türemiyor. 2 gün 3 gün <laughs> yaptırsınlar arkadaşlar orada. Çikolatalar gelmiyor yani. Çikolata 10 saatte sürüyor ama. Tamamdır. Burayı da hallettik. Şu yeni makineden şunları üretmek çok zor. Yani tereyağı istiyor devamlı. Tereyağı üretiyorum, üretiyorum. Tekrar tereyağı istiyor. Şunu da şöyle tekrardan gösterelim abi. Şimdi burada hayvanlarımızı aç. Hayvanlar aç. Hayvanlar aç. Hayvanlara yem yaptırmıştık. Onları verelim. Ahıl dolu mu? Ogo. Nasıl dolu ya? Ben daha liste yapacaktım ya. Arkadaşlar ahılımız dolmuş. Ahıl neden dolu? Tabii ki şeyden dolu. Bundan şerbetten dolu. Şerbet almıştım. Yani bunları üretmedim arkadaşlar. Aldım. Yani 28 tane yeter. Tamam, şerbetleri koyduk arkadaşlar. Şimdi zaten <laughs> takip eden arkadaşlar, tezgahı takip eden arkadaşlar birazdan onlara alır abi. Şuradaki yemleri alalım. Tezgahımız bu aralar takipte abi. Tezgahımız takip ediliyor. Tamam, tezgah takip edilsin abi, sıkıntı yok da. Bazen olur olmadık şeyler alınabiliyor. <laughs> O yüzden sıkıntı olabilir bazen. Tamam, şimdi şunları hemen şöyle besleyelim arkadaşlar olduğu kadar. Tamamdır. Şimdi 18 dakikamız vardı. Bunlardan yapan yok. Bunları yapabilmesi için şunları arkadaşlara söyleyelim arkadaşlar bir. Şuradan arkadaşlar çok az bir şey kalmış. Bir tane görev açacağım. Umarım güzel bir şey gelir. Aha geldi abi. Şimdi bunlar ne kadar lazım bize? 29. Tamam, bunu 2x olarak göndereceğim arkadaşlar. Çok düşük bir şey ama 2x göndereceğim abi.
Çok fazla kamyon göndermeyeceğim için arkadaşlar o iyi lazım. Şu anda seviye atlayabilmem gerekiyor. Bundan aslında ben yaptırmış olmam lazımdı. Yaptırmamış mıyım ya? Tüh. Dur bakayım, atlayamazsak kamyon geldiğinde atlarız bence ya. Greg ne istiyorsun kanka? Sen ne kadar eks veriyorsun? 5. Ne yapayım ya? <laughs> Kamyon geldiğinde atlarım diye düşünüyorum. İnşallah atlarız abi. Haydi bismillah atladık, oh be. Vallahi arkadaşlar sonunda atladık ve hadi bakalım, bu videoda normalde olmayabilirdim ama olduk abi. Evet 103 olduk. Oha, 12 tane elmas da geldi arkadaşlar. Bir tane tarlamız geldi. Yoğurt makinesi geldi. Çok iyi. Samosa, samosa. Samosa mamosa. Sade yoğurta. Bir de elmasa. <laughs> Evet arkadaşlar bunlar geldi. 103 seviye, hayırlı uğurlu olsun abi. Şöyle devam et diyorum arkadaşlar. Gelin hemen makinemizi alalım. Paramız var artık. Makine kaç milyar dolar acaba? Ben niye buraya girdim? Burası neresi? Heh. Şurası arkadaşlar. Makine 1100. Abo gitti. Gitti arkadaşlar. 1 milyon 100 milyon dolar milyar milyar sen. Evet. 3 günü varmış arkadaşlar. 3 gün sonra açılacak. Ve böylelikle videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Şu ürünleri aldık. Sizlere bir tane hediye verdik ve böyleydi anlayacağınız. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu arkadaşlar. Bir like atıp bir yorum atmayı unutmayın. 1000 abonede de tekrardan ödül vereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Ödülleri veriyoruz yani anlayacağınız. Her 100 abonede vermeye çalışacağım ama tabii ki elimde ürün varsa vereceğim. Şu an için elimde ürün var. Yani 1100-1200 aboneye kadar gidebiliriz herhalde o ürünlerle. Şimdilik buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.